Günaydın tatlım.
Günaydın tatlım.
Çocuklar nerede?
Kalkmadılar daha.
Of, her yerim ağrımış ya.
Ee, panda gibi yuvarlanırsan olacağı o.
Panda mı?
Ya lafın gelişi.
O laf nedense bana gelince hep bir şeyler oluyor.
Sen biraz sinirli misin?
Hayır ya, ne alakası var?
Anladım, bayağı sinirlisin.
Ya haklısın. Uyuyamadım da biraz ondan. Nerede kaldı bunlar? Çocuklar, geç kalıyorsunuz hadi.
Dikkat et kullanırken. Hızlı sürmese bari.
Şey ya, İng sınavına çalıştın mı?
Ha?
İngilizceye diyorum, çalıştın mı?
Ha, İngilizce. Tabii. Yani iyi çalıştım. Senin gibi. Yani senin gibi dediysem sen çok iyisin maşallah manasında değil. Hani senin çalıştığın gibi iyi çalıştım manasında.
Tamam ya, sakin ol. <laughs> Anladım. Zor olmasa bari sınav.
Senin kadar zor olamaz inan ki.
Efendim, anlamadım.
İnşallah diyorum ya. İnşallah.
Vay gosn hükümete vay. Doktor Ömer'in kızıyla fingirdeşiyorsunuz değil mi? Hem de sokak ortasında. Vay anam babam vay. Bizim zamanımızda hiç böyle değildi. Allah'ın bir saygı neyin vardı? Şimdi götüne kotu geçiren kapıyor kızı fingir diyor. Çivisi çıktı vallahi bu dünyanın. Ama benim de adım Rıfat'sa ben bu oyunu bozarım.
Oo, doktorum günaydın.
Sana da Akif.
Ee, ya şey, Asu'ya yemek teklifi edeyim diyorum. Ne diyorsun? He?
İyi et Akif, ne yapayım?
Nereye götüreyim? E, Şu bizim Hasan Usta'ya mı götürsem acaba?
Ya ne bileyim, götür işte bir yere, Allah Allah.
Sen biraz sinirli misin?
Değilim ya, değilim. Sabahtan beri herkes aynı şeyi söylüyor. Gergin filan değilim ben.
Ne dedim ben şimdi ya?
Kız ne iyi yaptın da geldin. Vallahi sıkılıyordum tek başıma.
Gelmez miyim komşum? İki lafın belini kırarız. Nerede senin kazancı başı?
Ay kim ayol?
Aa, şunun lafına bak. Kim olacak? Cadı Nermin.
Kız sus. Vallahi duyacak. İçeride odada uyuyor.
Aman iyi iyi uyusun. Biz de iki muhabbet yaparız.
Buyurun, şikayetiniz nedir? Ay vallahi hangisini sayayım doktor? Çamaşır yıka, bulaşık yıka, evi süpür, çocuklarla ilgilen. Çok şikayetim var, çok. Hayır hanımefendi, onu sormuyorum. Buraya gelme sebebiniz nedir? He, nezle olmuşum ya. Bademciğim şiş, bir de hafif öksürük var. Aman kuru öksürük, bir şey olmaz ondan. Yaz bana bir Nurofen doktor. Sabah akşam tok karın alayım. İyi de hanımefendi, ben niye buradayım? Bırakın da bir muayene edeyim sizi. Ha bak, bizim Ayşe gelinin eniştesi vardı böyle doktor. Ona bir hasta gelmiş. Aynı benim gibi bademcik kuru öksürük. Buna bir muayene ediyorlar. Kadın fıtık çıkmasın mı? Bir aya rahmetli oldu, yazık.
Şu sizin arsa var ya hani.
E ne olmuş?
Fadıl oraya müşteri bulmuş müşteri. Hadi yine iyisiniz.
Kız Ömer orayı satmaz bilmiyor musun? Orayı alan dikecek binayı. Bizim de önümüz kapanacak. Olmaz efendim öyle şey deyip durur ya. <laughs>
Ay Betül hiç güleceğim yoktu. Nasıl yaptın kız öyle aynısını?
E kaç yıllık kocam olsun o kadar şekerim.
Neyse işte Fadıl iyi para verdiler diyor. Akşam uğrayacakmış. Benden söylemesi Betül'cüm.
Eyvah benimkinin sinirleri hoplayacak gene.
Ne dedin canım?
Ay yok bir şey hayatım. Akşam ola hayrola dedim.
Ne öyle. Ay hadi ben de gideyim. Daha akşama yemek yetiştireceğim. Çok bile oturdum.
Hanımefendi ne alakası var fıtıkla öksürüğün? Ya fıtıktan insan mı ölür? Ay dünyanın bin bir türlü hali var doktorum. Olmaz olmaz deme. Ay bak sen de ince giyinmişsin. Böbrekten bir soğuk aldın mı iki ay yatırır bu meret. Ha sakalın da var. Kim bilir ne mikroplar girdi orada. Elini sürsen sakalına bir ağzına değdi mi aman yarabbi aman anlatmayayım da bozulmasın moralim. Ay hadi yazı ver de gideyim doktorum. Tamam, sekreterimden alın tamam. Sağ olasın, hadi iyi günler. Tövbe estağfurullah ya. Lan ince mi üstüm acaba? Haklı olabilir gibi.
Of ya Bülent, bugün yine okulda Mete ile karşılaştık. Bir değişik oldum.
Ya aşkım biraz sakin olsana. Çocuk manyak bir şey olabilir ama kendini bu kadar kaybetmemelisin. Ay, gerçi kız o saçları neydi öyle bugün?
Bülent!
Tamam be tamam. İki arkadaşımızın hoşlandığı çocuğu övelim dedik. Neyse. Ee, anlat bakalım konuştunuz mu, ne oldu?
Konuştuk ama o kadar da konuşmadık.
Ne diyorsun be?
Ya bu bizim okuldaki kantinin yan tarafı var ya. Orada arkadaşlarıyla oturuyordu. Ben de kantinden çıkmıştım. Tam kapıdan çıkarken çarpıştık.
Ay motor. Bilerek çarpmış kız, bilerek. Ben bilirim o işleri. Kurnaz şey.
Ya bilerek mi bilmem artık ama göz göze geldik. Bir dört beş saniye baka kaldım. O sırada bana ne dedi biliyor musun?
Ay ne dedi kız?
Gözlerimin içine baktı ve bana pardon dedi.
Ne diyorsun? Salak. Çocuk sana gayet normal bir şey söylemiş. Bana çarpsa aynı şey bana da derdi. Ama kız bana bir çarpsaydı ya hemen atardım vallahi kendimi kollarına.
Ya Bülent, böyle yapacaksan anlatmayacağım hiçbir şey.
Ay tamam tamam. Pardon, devam et.
Ay uyumuş kalmışım yahu. Ne oldu? Geldi mi Ömer, çocuklar filan?
Çocuklar geldiler, içerideler. Bülent'i de getirmiş Esra. Ömer de gelir şimdi. Eli kulağındadır.
Ay şu Bülent de tövbe yarabbi tövbe. Söyle getirmesin onu bir daha. Ee sen ne yaptın? Temizledin mi evi biraz bari?
Ne temizlemesi anne? Daha dün temizledim ya.
Fatih Güldür yirmi yedi. Ben sağ aşağıda gidiyorum. Adamları orada kıstıralım. Neymiş? Ders çalışacakmışım. Heh, ders çalışınca bir yere varılıyor sanki. Ben e-sporcu olacağım. Deli gibi para var ama bilmiyorlar ki. Hadi oğlum geç sağa sonra sonra beyze gel. Onlara göre yok zaman kaybıymış, yok dış dünyadan kopuyormuşum. Bu oyunların bir matematiği var bir kere. Adam nereye gidecek? Nerede pusuda hep kafa işler canım, bunlar kafa. Aha yakaladım seni şimdi. Kaç bakalım. Salak adam. Böyle oyunlar oynanmaz. Puh ya. Nereden çıktı o herif? Ulan daha yeni taşın arkasında saklanıyordu. Ne ara oraya geçtin? Kesin hile bu. Kesin hile.
Sonra gözlerine biraz daha baktım. Öyle başım dönmüş ki yanlışlıkla çocuğa asıl ben pardon dedim. Bitti bloş bitti. Orada gözünden düştüm çocuğun.
Ya hayatım saçmalama. Gayet normal bir şey demişsin. Ben pardon yani. <laughs> Ay salak çocuğum benim ya. Sana şu erkeklerle konuşmasını öğretmemiz lazım. Yoksa yandık vallahi kız senle. <laughs>
Öf dalga geçme. Zaten çok utandım. Yerin dibine girdim resmen. Ama sonra gülümsedi ve yanağımdan bir makas aldı. Bayılmamak için zor tuttum kendimi.
Ay Esoş. Bir de bayılsaydın tam olurdu herhalde kız.
Ay evet. Neyse benim şu çocukla adam gibi konuşmam lazım. Ama göz göze geldiğimizde dilim tutuluyor sanki. Ne yapmam gerek?
Bak tatlım. Gözlerimin içine bak ve sanki ona konuşuyormuşsun gibi konuş.
Of ben öyle şeyler yapamam ki hiç. Düşünemem yani.
O zaman bana burada nasıl anlatıyorsan ona da orada ona o şekilde anlatacaksın. Dök içini. Sakin ol. Önemli olan sakin olmak hayatım.
Bakacağız artık ama dediğim gibi bir şekilde halletmem lazım bu işi. Her gece onu düşünüyorum.
Ay benim kızım aşk böceği olmuş, aşk böceği.
Biraz öyle oldum galiba.
Ay neyse Esoş. Ben şimdi gidiyorum. Sen iyice düşün, akşam yazışalım tamam mı hayatım?
Tamam Bloş'um, öptüm.
Ben de canım. Mua.
Ya manyak kadına bak ya. Hiç yoktan işkillendirdi beni. Boğazım sanki biraz acıyor hakikaten ama. Göz torbalarım da olmuş sanki. Acaba rahat uyuyamadığımdan mı? Tabii ondan ya. Sabah da Betül'e sardım o yok yere. Ulan yaşlanıyor muyum ben ya? Kesin spora başlamam lazım. Kesin.
Ah kızım ah Betül. Ah, ev bir günde temizlenir mi kızım? Bak bayram geldi. Dip köşe temizlik yapmak icap eder. Ama nerede?
Yaparız anneciğim. Yarın da onu yaparız. Nasıl olsa evdeyiz ikimiz de.
Aa, yaparız da ne? Bu yaştan sonra bir de temizlik mi yapayım? Bu halde. Tabii şimdiki gelinler böyle. Biz eskiden kaynanamızın yanında çıt çıkarmazdık. Höt dedi mi aşağı, höt dedi mi yukarı. Ah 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 ah.
Oh, iyi ki kapı çaldı. Yoksa ben delirmek üzereydim.
Hayatım çocuklar gelmiyor mu?
Yok, yediler onlar. Acıkmışlar bugün.
E, yoruluyorlar çocuklar tabii bütün gün okulda. Bir işleri güçleri var. Aylak değiller yani.
Doğru anneciğim. İşleri güçleri olmasa bütün gün yatıp uyurlardı.
Siz laf mı sokuşuyorsunuz yine?
Yo, ne ilgisi var hayatım?
Ne yemek yaptın kızım? Yine makarna mı?
Hayır anne. Mercimek, salata ve makarna.
Oh oh ne güzel vallahi mis gibi.
Yanına mercimekle salata koyunca makarna görünmez mi oluyor? A canım yavrum.
Aa kim geldi ki?
Fadıl Bey seninle bir şey konuşmaya gelecekti. Raziye söyledi sabah. Odur. Bugün de kapı hep tam yerinde çalıyor.
Bakalım ne yumurtlayacak meymeletsiz. Oo hoş geldin Fadıl'cığım. Bu ne sürpriz? Aman efendim selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Oo Ömer Beyciğim. Vallahi çok ufak bir mesele vardı. İsterseniz bir baş başa görüşelim derim ben. Bu adam ne zaman bunu dese benim tansiyonum on altıya çıkıyor. <laughs> Ee, buyur Fadıl'cığım buyur. Oo, Ömer Beyciğim. Vallahi şimdi seni severim sayarım bilirsin. Allah var iyi adamsın. Vallahi sözüne güvenirim senin. Sağ ol Fadıl'cığım sağ ol. Tabii ne zamandır apartmanımızı meşgul eden bir mesele var. Hani senin şu önümüzdeki arsayla ilgili. Ay yok yok yok. Ben arsaya dokunmayı düşünmüyorum Fadıl'cığım. Ama Ömer Beyciğim deme öyle be. Çok önemli bir teklif aldım. Siz niye teklif alıyorsunuz benim arsama Fadıl Bey? Hiç be. Bir, bir yakınım sorduydu ondan Ömer Beyciğim başka neyden olacak be? Anladım. Dediğim gibi arsa satılık değil Fadıl Beyciğim. Ama bir teklifi duysaydınız... Ö- Teklifi duymak filan... Betül kapı.
Buyurun.
E, Meva Balav. Ben bu e, satılık avza için gelmiştim de.
Ulan Fadıl be!